Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarız iyisinizdir. Bizim Amerika'daki 4. haftamız bu hafta. Bu hafta neler yaptık? Araba arıyorduk geldiğimizdendir. Bu hafta araba işini halletmeye çalıştık. Önce bir videomuz var, onu izleyelim. Sonra arabamızı gösterelim size.
Evet.
Merhabalar arkadaşlar, sizce bugün nereye geldik?
Evet. Mass Auto World'e geldik. Yani Türkçesinde bunun galeri. <laughs> Otogaleriye geldik.
Otogaleriye geldik.
Ne için geldik Berçem?
Araba bakacağız. 3 haftadır geldik yaklaşık. Bir türlü araba bulamadık. Arıyoruz da arıyoruz.
Bütün internet sitelerini gezdik ya. Gezmediğimiz site kalmadı.
Aynen, çok yanlış ilanlar var.
Aynen.
Yalan ilanlar var.
Bütçemiz çok büyük olmadığı için bir de böyle sık elemeye çalışıyoruz onları.
Aynen, şöyle gösterelim size. Arabalardan birkaçını, birçoğunu hatta.
Burada acayip bir şey var. Normalde galerilerde böyle camların üstünde fiyatları yazıyor. Burada hiç fiyat miyat yazmıyor.
Evet.
Herhalde beğeniyorsunuz, ondan sonra gidip soruyorsunuz ne kadardır falan diye.
Ya burası aslında taşınmış ya, eski yerine gittik biz. Orada şey yazmışlardı. Karavan tarzı bir şeyleri vardı. Orada yazmışlardı taşındık yeni yerimize diye. Belki yeni yerleri yeni taşınmışlar diye de yazmıyor olabilir. Tabii bu benim kendi düşüncem.
Olabilir, evet. Bayağı araba var ya burada. Yüzü geçik araba vardır değil mi burada?
Aynen. Var gibi duruyor.
100 taneden fazla araba var bence burada.
Evet. Şöyle gösterelim sizlere. Biz fiyatı uygun. Kilometresi az. Bir araba düşünüyoruz.
Bir de ayağımızı yerden kessin.
Şunlar da şöyle, evet.
<laughs>
<laughs> Ayağımızı yerden kessin, güzel işler yapalım diye. Bu şekilde arkadaşlar.
Ya burada araba şart ya. Ekmek almaya giderken bile <laughs> arabayla gidiyorsun yani.
Aynen. Her yer uzak birbirine. Bu şekilde arkadaşlar. Bakalım hangi arabayı alacağız. Sizlerle paylaşacağız tekrardan. Arkadaşlar videoyu izlediniz.
Evet.
Şimdi sizlere hangi arabayı aldığımızı göstereceğiz. Çok heyecanlıyız.
Evet. Çok heyecanlıyız. Aynen öyle.
Bakalım. Ve aldığımız araba.
Aynen. Bu ne Berçem şimdi? Bu 2003 model Toyota Camry Solara arkadaşlar. Araba 111 binde.
Yaklaşık 3-4 gün önce aldık. İşte plakasıdır, muayenesidir falan derken biraz uğraştık bu.
Cekdar anlatırken ben de size şöyle arabayı göstereyim.
Evet, bir arabayı gösterelim önce istersen Berçem. Ha, böyle tek kapı bir araba işte, kırmızı. 5 kuruş fazla olsun mantığıyla almadık, onu söyleyelim. Valla 5 kuruş az olsun mantığıyla aldık ama şansımıza kırmızı çıktı.
Aynen öyle.
Böyle yani ayağımızı yerden kesiyor. Şimdilik bizim için yeter.
Bu hafta 4. haftamız.
Evet.
Geldiğimizdendir araba bakıyoruz. Şöyle etrafını gezelim. Geldiğimiz gündendir araba bakıyoruz. Nihayet bir araba bulabildik bu hafta. Şöyle.
İstersen biraz da içini gösterelim arkadaşlara. Merak edenler var diye gösteriyoruz.
Tabii.
Yani yanlış anlamayın. Şöyle kapıyı açalım. İçeriği göster istersen Berçem.
Al sen göster.
Araba işte bu arkadaşlar. Otomatik vites gördüğünüz gibi. Zaten burada çok nadir manuel araba bulursunuz. Öyle. Arkası da şöyle biraz şeylerimiz var da. Berçem şunu şöyle çekelim istersen biraz. Arkaya arkadaşlara daha rahat gösteririz. Berçem'i yardımcım ilan ettim bugün.
Açamadım daha.
<laughs> Tamam yeter, öyle görebiliyor zaten. Ya bu da iç tarafı işte. İki kişi falan rahat oturuyor. Ya onun dışında biraz zor olur. Üçüncü kişi falan. Öyle arkadaşlar, dediğimiz gibi. Şimdi arabayı nasıl aldık onun hakkında konuşalım sizlerle. Tekrar arabayı göstereyim. Ondan sonra nasıl aldığımız hakkında konuşalım.
Yaklaşık bir aydır araba bakıyoruz.
Evet, yaklaşık bir aydır araba bakıyoruz. Bu arada böyle kenar yolu gösterelim size.
Evet.
Gelenleri geçenleri <laughs> gösterelim. Öyle sohbet edelim. Şimdi bu araba ne kadara mal oldu bize? Onu söyleyelim.
Evet.
Arabayı galeriden aldık. Şahıstan maalesef bulamadık. Yaklaşık tam 3...
İnternet üzerinden baktık, bulduk arabayı.
Evet. İnternet üzerinden galeriden aldık. Gittik. Adamla pazarlık yapmak istedik ama bize pazarlık yaptırmadı. Çünkü dedi ki bu arabayı yarın gelip birisi almak istiyordu. Onunla anlaşmıştık. O yüzden dedi yani $1 bile indirmem. İsterseniz alın, isterseniz almayın. Arabaya da baktık. Hoşumuza gitti. O yüzden biz de dedik ki ne yapalım? Hani çok da aradığımız için sonunda problem olmasın diye alalım dedik. Ondan sonra aracı aldık.
Ne kadar aldık?
Bu 3000 dolar. Tam 3000 dolar anlaştık. 3000 dolar anlaştık fakat 3000 dolarla bitmiyor. %6,25 arabanın vergisi var devlete vermeniz gereken.
Onu verdik. İşte ruhsat vergisi, plaka vergisi derken toplam bize 3524 dolara mal oldu araba. Her şeyle birlikte. Burada sigortasının muayenesini nasıl yapıyorsunuz onu da söyleyelim. Muayene yani insurance diyorlar burada. Şu an pardon, insurance sigortaydı. Muayenenin ismini şu an hatırlayamıyorum, özür dilerim. Muayene nedir? Gidiyorsunuz anlaşmalı olan bir yere. Arabaya bakıyorlar. Neyi var neyi yok. Biz ilk götürdüğümüzde arabanın şu göstereyim şurada şu ön, ben çok arabadan anlamıyorum ama tekrar göstereyim. Şu ön ızgara mı diyorlar artık ne diyorlar bilmiyorum.
Şurası.
Çıkmıştı. Böyle yerinden çıkmıştı. Bir de şu farlar, şu ve şu ön farlar, şu iki ön farlar dengesizdi. Yani şu sağ ön far biraz yukarıyı gösterirken şu sol far aşağıyı gösteriyordu. O yüzden dediler ki gidip yaptır öyle getir. Bunu yaptırması yani o muayeneden geçmesi tamamen galeriye bağlı, aldığınız kişiye bağlı. Eğer mesela araba geçmezse arabayı gidip iade edip paranızı alabilirsiniz. Öyle bir kural var. Adam onun dışında dedi ki bir ay boyunca herhangi bir problemi, sorunu olursa arabanın ben yaptırırım dedi. Yani burada bir ay boyunca yaptırıyorsunuz. Bir de şöyle bir kural var herhalde. 1000 dolar ve üstünde bir masraf çıkarsa arabayı iade edebiliyorsunuz. Aldığınız yere iade edebiliyorsunuz. Bir problem olmuyor. Neyse ondan sonra tekrar götürdük. Inspection'da, ha şimdi hatırladım. Inspection'da muayene. Inspection'a götürdük arabayı. Bu sefer aslında galeri bizden aldı arabayı. Dedi ki ben yaptıracağım inspection'ını, her şeyini. Inspection'da 35 dolar bu arada. Ona biz para vermedik. Galeri dedi ki bana ait, ben yaparım dedi. Gitti. Ondan sonra arabayı götürdüm. Arabayı götürmüşler. Onlar, ben onlara teslim ettim arabayı. Onlar da inspection'a götürdüler. Araba geçmiş. Bunları düzelttiler tabii. Düzelttikten sonra geçmiş. Geçtikten sonra da şurada gördüğünüz bir etiket var. Biraz Berçem yaklaştır istersen. Şurada bir etiket var. 4. ayın 2020'sine kadar bu arabayı bu eyalette kullanabilirsiniz diyor. Problem yok demek yani bu. Bunu da
Peki 2020'den yani o belirttiğin tarihten sonra
o 4 Nisan var ya, o 4 Nisan'ı gösteriyor. 4. ay yani. Ondan sonra tekrar şeye koyuyorsun. Tekrar muayene yapacaksın.
yenilemen lazım.
Aynen.
Anladım.
Yenilemen lazım. Her yıl yeniliyorsun. Bir de bunun sigortasını nasıl yaptık onu da anlatayım. Şimdi sigortayı nasıl yaptık söyleyeyim. Sigorta şirketleri var. Bir aile dostumuzun tanıdığı vardı. Onu aradık. Şimdi mesela benim Türkiye'deki ehliyetim 8,5 yıllıktı. Ama buradaki ehliyetim, burada ehliyetim yok daha doğrusu. Sınava girdim. Sınavı geçtim. Geçici bir belge verdiler bana.
Onunla araç kullanabiliyorum yanımda biri olduğu sürece. Tabii kimse yok yanımda ama kullanıyorum yine.
Cekdar şu an Türk ehliyetini kullanıyorsun aslında.
Ama yani şu an Türk ehliyetimi kullanıyorum. Problem yok yani. Sorun yaşamıyorum onunla.
Bu arada onu da soruyorlardı. Türk ehliyetinin bu...
Ya kaç ay geçerli onu bilmiyorum.
Evet.
Kimisi 3 ay diyor, kimisi 6 ay diyor. Ben bilmiyorum. Bu arada bu bahsettiklerim tamamen bu eyalete özel. Yani diğer eyaletler hakkında bilgim yok. Farklılık varsa yoksa bilmiyorum. Massachusetts eyaletinin kurallarında yaptığımız şeylerden bahsediyoruz.
Aynen. Burada her eyaletin ayrı kuralları oluyor arkadaşlar.
Aynen onu söyleyeyim. Ondan sonra ne yaptık? Ne diyordum bak lafımı unuttum. Ne anlatıyordum en son Berçem?
<laughs>
He? <laughs> Hadi bakayım sana sınav.
Şeyi yaptın.
He? Ha, inspection'ı yaptık işte.
Inspection'ı yaptık.
Ha dediğim gibi ehliyet geçerli.
Aile dostumuza aracılığıyla sigortayı anlatıyordun.
Sigortası. Evet, sigorta yaptık. Sigortayı nasıl yaptık onu söyleyeyim. Şimdi adam dedi ki sen buranın ehliyeti daha yeni olduğu için dedi sen de eğer buranın ehliyetiyle sigorta yapmaya kalkarsan çok çok büyük bir meblağ ödersin dedi. Çok büyük bir meblağ ödersin. Ama dedi bazı sigorta şirketleri Türkiye'deki ehliyeti de baz alıyormuş. 5 yılın üzerinde olursa bu sizin için bir artı oluyormuş. Dediğim gibi benim 8,5 yıllık olduğu için bir problem yaşamadım. Yani yaklaşık nereden baksanız $1000 küsurlu bir indirime gittiler ondan dolayı. Sigorta da yaklaşık tam olarak $900 falan tuttu. Belli bir miktar peşin ödüyorsunuz, 3'te 1'ine yakınını. Ondan sonrasında 10 ya da 11 aya bölüyorlar. Aydan aya veriyorsunuz. Bizim şu an yanlış değilsem aylık bir $70, $75'a falan denk geldi. Daha faturası gelmediği için tam böyle küsuratını bilmiyorum. Onun dışında yaptığımız bir şey yoktu. Yani aldık arabayı kullandık. Ha mesela araba alırken nasıl sözleşme sorununu falan nasıl yapıyorsunuz derseniz, mesela galeriye gittik, arabayı beğendik. Hemen orada isterseniz parayı verip bir sözleşme var. Sözleşmeyi imzalıyorsunuz, araba sizin oluyor. Hiç yani uzun bir şey yok. Yani 5 dakikada arabayı alabiliyorsunuz beğenirseniz. Biz de işlemlerimizi orada yaptık. Belli bir kapora bıraktık, belli bir miktar. Bütün parayı vermek istemedik. Ondan sonraki hafta tekrar arabaya baktık. Arabaya baktıktan sonra paranın geri kalanını verdik ve arabayı aldık. Öyle söyleyelim. Yani onun dışında bir şey yok. Araba almak gerçekten de paranız olduğu sürece çok basit. Yani fiyat olarak bize çok iyi geldi. Mil olarak da çok iyi. 111 bin milde. O baya baya iyi. Bu arada çok güneş var. Gözümü çok açamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Şöyle yapayım ben.
Onun dışında da söyleyebileceğimiz bir şey var mı Berçem? Yok, bu kadar her şey değil mi?
Evet, bu kadardı ama başımızdan geçen o komik şeyi de anlatalım.
Evet. He, onu da anlatayım ya.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi dediğimiz gibi böyle ya dünya çok çok küçük dedirtecek bir olay yaşadık. <laughs> Onu anlatmak istiyoruz. Şimdi arabayı ilk aldığımızda adam bize dedi ki işte bir adres verdi. Dedi gidin buraya muayene için size yardımcı olacaklar. Ücret falan da ödemeyin. Biz de tamam dedik.
Aynen.
Neyse gittik abi adrese. Ondan sonra kapı açıktı. Ben de yani Türkiye usulü kapı açık olunca biz direkt dalıyoruz yani biliyorsunuz.
Aynen, açık kapı görmeyelim direkt.
<laughs> Arabayla daldım ben de.
<laughs>
Adam dedi hop dedi nereye geliyorsun falan dedi. Ondan sonra dedi ki he dışarı park et dedi.
Arabanı dışarı park et dedi.
Ama onu söyledikten sonra hemen park etmedim. Önce bir şeyler anlattı. Önce baktılar falan. Bir şeyler anlattı anlattı anlamadım ya. Zaten çok arabadan anlayan bir insan değilim. Bir şeyler dedi dedi. Ben de dedim ki valla kusura bakma dedim, ben çok İngilizce bilmiyorum dedim. Yani biraz yavaş konuş, seni anlamaya çalışayım. Dedi sen nerelisin? Nereden geldin dedi. Ben Türkiye'den geldim. Oo dedi bekle bekle dedi. Bir ustayı çağırdı. Usta da meğerse Türkmüş.
Türkmüş.
He.
<chuckles>
Arkada da bir tane abimiz böyle bizden bir 3-5 yaş büyüklüğünde bir abimiz bizi bekliyor. Bize bakıyor.
Bize bakıyor, aynen.
Bizim muhabbeti dinliyormuş. Bizim haberimiz yok tabii.
Zaten o çalışan Türk adam diyor ki zaten girişinden belli senin Türk olduğun.
<laughs> Türkiye'den geldiğin belli yani.
<laughs> Aynen, aynen ama sağ olsun çok yardımları dokundu.
Sen direkt daldın hiç sormadan etmeden. Aynen yardımları dokundu.
Çünkü dediğimiz gibi farlarda problem vardı ve bu ön mangalda problem vardı. Normalde olumsuz diye bir belge veriyorlarmış. Ama sağ olsun Türk olduğumuz için dediler gidin bunu yapsınlar, yaptıktan sonra getirin. Yoksa çok uğraşmamız gerekiyormuş yani.
Evet.
Her neyse ondan sonra diğer beyefendi de bizi dinliyormuş. Sonra işte arabayı kaça aldınız gibi muhabbetlere girdi. Çekten de o sıra arabayı dışarı çıkarması gerekiyordu. Ben dedim eşim arabayı dışarı çıkarsın dedim, öyle sohbet edelim isterseniz. Tamam dedi. İşte adını söyledi. Ben dedim işte ben Berçem dedim, eşim de Cekdar dedim. Dedi ki Cekdar mı? Ben de evet dedim. Babasının adını söyledi eşimin. Ben de hayrola nereden tanıyorsunuz oldum böyle. Abilerini falan söyledi. Sonra kayınvalidemin adını hatırlayamıyorum ama baş harfi neyle başlıyor falan dedi. Ben de evet işte kayınvalidemin adı Naşide dedim. Ondan sonra tamam ya dedi, ben dedi tanıyorum oldu böyle. Ben böyle şok oldum. Nasıl ya işte. Ondan sonra neyse.
Arabadan indim.
<chuckles>
Bir tane adam bana diyor ki Cekdar gel buraya gel gel. Allah Allah <laughs> dedim, bu adam beni nereden tanıyor ya? Dedi sen beni tanıyor musun? Böyle bakıyorum. Ya benim de hiç Türkiye aklıma gelmiyor. Amerika'da böyle düşünüyorum. Ya diyorum bu bir 3-5 haftalık süreçte yani ben kimseyi de tanımadım doğru düzgün yani.
Evet.
Hani kim olabilir?
Sonra şey dedi, Aksaray'da bir valla Muhammed Ali miydi, Mehmet Ali miydi?
He.
Şu an adını tam hatırlamıyorum.
Vallahi abimizin ismini unuttuk vallahi ya.
Özür diliyorum abiden.
Eyvallah.
Ondan sonra işte Aksaray'da Muhammed Ali vardı, hatırlıyor musun dedi.
Bu arada babam 21 yıl önce memur babam Aksaray'da görev almıştı, çalışıyordu.
Evet.
Oradan babasını tanıyormuş.
Kendisini söyledi hatırlamadım ama babasının ismini söyleyince Allah! 21 yıl önceki aile dostumuzun oğluyla karşılaştık ya vallahi.
Aynen. Ve Amerika'da yani dünya ne kadar küçük diyorsunuz bir an yani.
Amerika'da yani he. <laughs> Vallahi ya şok olduk, şok yani. Sağ olsun çok, o da hemen yardımcı oldu. Numaralarımızı aldık verdik falan, iletişime geçtik. Çok iyiydi yani, bizim için çok çok iyi oldu. Yani bir enteresan bir durum <laughs> bilmiyoruz. Başımıza öyle de bir şey geldi yani.
İşte keşke önceden haberim olsaydı dedi.
Aynen.
Sizinle daha güzel arabalarda bakabilirdik diye şey yaptı. Valla biz dedik abi biz geldiğimizdendir araba bakıyoruz. Bu denk geldi. Bunu alalım dedik. Bir bakalım işlerimiz nasıl gidecek, yolunda gidecek mi, gitmeyecek mi?
Ya bir de bu araba konusunda sözünü kesim kusura bakma ama acele etmemizin sebebi gerçekten burada arabasız bir şeyler yapmak çok zor yani ya.
Aynen. Yani
O yüzden hani önceliğimizi arabaya verdik. Arabayı alalım. Belli bir miktar birikmişliğimiz vardı. O da bitti zaten <laughs> bu arabayla birlikte. Onu da halledelim ki dedik hani iş güç bakalım bizim için de iyi olur diye düşündük. Öyle yani bakalım. Her şey bizim için güzel olur. İş de bulsak daha da güzel olacak.
aynen. Şu an iyi gidiyor. Bir sıkıntı yok. Umarız öyle de devam eder.
Hı hı.
Öyle olmasını ümit ediyoruz.
Aynen öyle.
Öyle arkadaşlar. Kırmızılığımıza kavuştuk. <laughs> Bu arada Çektar'ın Türkiye'deki ilk arabası da kırmızıydı.
Aynen. Aynen, kırmızılar yakamızı bırakmıyor.
Amerika'daki ilk araba da kırmızı.
<laughs> Seviyorum ama kırmızı rengini ya.
Bakalım. Aynen.
Neyse arkadaşlar.
Bizdeki mantık kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun.
Aynen. 5 kuruş fazla olsun. <laughs> Ama dediğim gibi valla biz 5 kuruş fazlasını düşünmedik.
<laughs> Ama bu mantıkla düşünmedik çünkü bir an önce araba almak istiyorduk.
<laughs> Aynen öyle.
Arabamıza kavuştuk. Umarız güzel işler de buluruz. Güzel paralar kazanırız.
Güzel paralar kazanırız. <laughs> Aynen.
Daha güzel videolarla sizin karşınıza çıkarız.
Aynen. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar.
Aynen.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.